Teknoloji geliştirme bölgelerinde vergisel teşvikler ve uygulama alanları. Vergi Denetim Kurumu tarafından düzenlenen Teknoloji Geliştirme Bölgelerinde Vergisel Teşvikler ve Uygulama Alanları Sempozyumunda teknoloji geliştirme bölgelerine TGB yönelik incelemelerde tespit edilen bulgular katılımcılarla paylaşıldı. Öncelikle bu bulgulara yer vermek, ardından değerlendirmelerimizi sunmak istiyoruz. Tespit edilen başlıca hatalı uygulamalar. 1. Bölge dışında elde edilen kazancın istisnaya tabi tutulması. Kurumlar Vergisi Kanunu Genel Tebliği. Yapılan düzenlemeye göre TYB'lerde faaliyet gösteren mükelleflerin münhasıran bu bölgedeki yazılım ve Ar-Ge faaliyetlerinden elde ettikleri kazançlar, faaliyete başlama tarihinden bağımsız olarak 31.12.2023 tarihine kadar kurumlar vergisinden istisna edilmiştir. Bu istisna 31.12.2028 tarihine kadar uzatıldı. Bölgede faaliyet gösteren mükelleflerin bölge dışında gerçekleştirdikleri faaliyetlerden elde ettiği kazançlar, yazılım ve Ar-Ge faaliyetlerinden elde edilmiş olsa dahi bu istisnadan yararlanamaz. 2. Elde edilen kazançların ayrıştırılmaması. TGB'lerde yazılım ve Ar-Ge faaliyeti yürüten şirketlerin bu faaliyetler sonucu geliştirdikleri ürünleri bizzat seri üretime tabi tutarak pazarlamaları durumunda ürünlerin pazarlanmasından elde edilen kazancın lisans, patent gibi gayrimaddi haklara isabet eden kısmı transfer fiyatlandırması esaslarına göre ayrıştırılmak suretiyle istisnadan yararlanabilecektir. Üretim ve pazarlama organizasyonu nedeniyle oluşan kazancın diğer kısmı ise istisna kapsamında değerlendirilmeyecektir. Ancak lisans, patent gibi gayrimaddi haklara bağlanmamış olsa dahi uyarlama, yerleştirme, geliştirme, revizyon, ek yazılım gibi faaliyetlerden elde edilen kazançların istisna kapsamında değerlendirileceği açıktır. Örneğin TYB'de yazılım faaliyeti yürüten bir şirketin, ürettiği yazılımların lisans satışından veya kiralanmasından elde edeceği kazançlar istisnadan yararlanır. Ancak söz konusu yazılımın disk, CD veya elektronik ortamda pazarlanmasından elde edilen kazançların lisansa isabet eden kısmı hariç, istisnadan yararlanması mümkün değildir. Aynı şekilde bir ilaç şirketince bölgede gerçekleştirilen Ar-Ge faaliyeti sonucu ortaya çıkan ilaca ait gayrimaddi hakkın kiralanması veya devrinden elde edilecek kazançlar istisnadan yararlanır. İlacın bizzat üretilerek satılması halinde bu faaliyetten elde edilen kazancın gayrimaddi hakka isabet eden kısmı hariç istisnadan yararlanması mümkün değildir.
İstisna kapsamına giren faaliyetler. 670 sayılı kanun ile 491 sayılı kanundaki bazı tanımlar güncellenmiş olup bu kanunun uygulanmasında Ar-Ge ve yazılım faaliyetlerinin tanımları detaylı olarak açıklanmıştır. Buna göre araştırma ve geliştirme, Ar-Ge, kültür, insan ve toplumun bilgisinden oluşan bilgi dağarcığının artırılması ve bunun yazılım dahil yeni süreç, sistem ve uygulamalar tasarlamak üzere kullanılması için sistematik bir temelde yürütülen yaratıcı çalışmalar olarak tanımlanmıştır. Yazılım ise bir bilgisayar, iletişim cihazı veya bilgi teknolojilerine dayalı bir diğer cihazın çalışmasını ve kendisine verilen verilerle ilgili gereken işlemleri yapmasını sağlayan komutlar dizisinin veya programların ve bunların kod listesini, işletim ve kullanım kılavuzlarını da içeren belgelerin, belli bir sistematik içinde tasarlama ve geliştirme şeklindeki ürün ve hizmetlerin tümüyle bu ürün ya da mal ve hizmetlerin lisanslama, kiralama ve tüm haklarıyla devretme gibi teslim şekillerinin tümü olarak tanımlanmıştır. 3. Faaliyete geçiş öncesi. Tamamlanan yazılımların istisna kapsamında değerlendirilmesi. Bölgede faaliyete başlamadan önceki projeler. Mükelleflerin TB'de faaliyete başladıkları tarih itibarıyla tamamlamış oldukları yazılım ve Ar-Ge'ye dayalı projelerden elde edecekleri kazançların istisna kapsamında değerlendirilmesi mümkün değildir. Diğer taraftan, mükelleflerin bölgede faaliyete geçmeden önce başlayıp, bölgede devam ettirdikleri projelere ilişkin kazancın, yalnızca projenin bölgede gerçekleştirilen kısmına isabet eden tutarı, istisnadan yararlanabilecektir. İstisna tutarı, elde edilen kazancın ne kadarının bölgede gerçekleştirilen çalışmalara ilişkin olduğu, faaliyete başlanmasından sonra oluşan maliyetin, projenin başlangıcından tamamlanmasına kadar geçen dönemde oluşan toplam maliyete oranı kullanılmak suretiyle belirlenecektir. 4. Cironun tamamının istisnaya tabi tutulması. İstisna kazanç tutarının tespiti. 4691 sayılı kanundaki istisna, bir kazanç istisnası olup, istisna kapsamındaki faaliyetlerden elde edilen hasılattan bu faaliyetlere yönelik gider ve maliyet unsurlarının düşülmesi sonucu bulunacak kazancın tamamı kurumlar vergisinden istisna olacaktır. İstisna kazancın ve dolayısıyla kurumlar vergisi matrahının tespiti açısından, kanun uygulaması kapsamında bulunan ve bulunmayan hasılat, maliyet ve gider unsurlarının ayrı ayrı izlenmesi gerekir.
İstisna kapsamında olan faaliyetlere ait hasılat, maliyet ve gider unsurlarının diğer faaliyetlerle ilişkilendirilmemesi ve kayıtların da bu ayrımı sağlayacak şekilde tutulması zorunludur. 5. İstisna faaliyetlerdeki zararın diğer kazançlardan indirilmesi. Kanun uygulaması kapsamında istisna olan faaliyetlerin zararla sonuçlanması halinde, bu zararların istisna kapsamında olmayan diğer faaliyetlere ilişkin kazançlardan indirilmesi mümkün değildir. 6. İstisna dışı faiz ve BCR gelirlerin istisnaya tabi tutulması. Bölgede faaliyet gösteren mükelleflerin 4491 sayılı kanun kapsamı dışındaki ticari işlemlerinden elde edecekleri gelirleri ile olağan dışı gelirlerinin istisna kapsamında değerlendirilmesi mümkün değildir. Bu kapsamda nakitlerin değerlendirilmesi sonucu oluşan faiz gelirleri, yabancı para cinsinden aktifler dolayısıyla oluşan kur farkları ve iktisadi kıymetlerin elden çıkarılmasından doğan gelirler, istisna kapsamında değerlendirilmeyecektir. 7. KDV konusunda eleştiri hususları. TGB'deki faaliyetler, kurumlar gelir vergisi istisnasına tabi olsa da, KDV istisnası uygulamalarında dikkat edilmesi gereken önemli noktalar bulunmaktadır. Alımlarda KDV stopajı yükümlülüğü. Teknoloji geliştirme bölgesi faaliyeti kapsamında yapılan satışlar, KDV'den istisna olmasına rağmen bu faaliyete ilişkin mal ve veya hizmet alımları KDV'ye tabidir. Bu nedenle yurt dışından alınan danışmanlık, kiralama ve benzeri hizmetlerde veya stopaja tabi diğer ödemelerde KDV stopajının mükellef tarafından yapılması zorunludur. Faaliyetin gerçek mahiyeti. Gerçek içeriği, yazılım olarak değerlendirilemeyecek rutin işlemlerden, olağan bakım onarım, destek, standart danışmanlık hizmeti, servis hizmeti, yazılım destek gibi oluşan faaliyetlerin KDV istisnasından yararlanmaması gerekir. Aksi uygulamalar, denetimler sırasında izah inceleme, eleştiri konusu olmaktadır. 8. Gelir vergisi stopajı, istisnası, eleştiri ve riskler. Personel ücretlerine uygulanan gelir vergisi stopajı istisnası, yalnızca ücret ödemelerine ilişkin bir teşviktir. Ücret dışındaki ödemelerde bu uygulama mümkün değildir. Kanuna göre stopaj uygulanması gereken diğer hallerde şartlar oluşursa stopaj uygulanmaya devam edecektir. Özellikle şirket ortakları, yönetim kurulu üyeleri ile ilgili riskler.
Uygulama şartları. Ar-Ge faaliyetlerine fiilen katılan şirket ortağı veya yönetim kurulu üyelerine bu çalışmaları karşılığında ödenecek ücretler için diğer şartları da taşımaları kaydıyla teşvik hükümlerinin uygulanması mümkündür. Kaynak: İstanbul Vergi Dairesi Başkanlığı, 03.11.2011 tarihli özelge. Emsale uygunluk zorunluluğu. Ortaklara veya yönetim kurulu üyelerine yapılan ödemelerin emsale uygun olması gerekir. Emsale aykırı yüksek ödemeler, stopaj ve damga vergisi ödemeden kârın dağıtılması sonucunu doğurur. E-transfer fiyatlandırması riski. Şirket ortağı veya diğer ilişkili gerçek kişilere yapılan ödemelerin transfer fiyatlandırması yoluyla örtülü kazanç dağıtımı şeklinde olması durumunda, kâr dağıtımı sayılan tutarlar için gelir vergisi stopajı doğacaktır. 9. Gayrimaddi hakka dayanan istisna kazancın tespitinde eleştiri alan konular. Gayrimaddi hak satışı, kiralanması veya devri sonucu elde edilen kazançların istisna hesaplanmasında denetimlerde sıklıkla karşılaşılan hatalı uygulamalar şunlardır. Kazancın tespitinde sipariş usulü ile aynı hesaplama yöntemlerinin kullanılması. İstisna kazanç yerine toplam hasılatın esas alınması. Bakanlar Kurulu kararı, BKK kapsamında olmasına rağmen nitelikli harcama, toplam harcama oranıyla çarpılmadan istisna kazancının hesaplanması. Kanun amacına uymayan faaliyetler. Gerçek mahiyeti olağan bakım. Onarım, destek hizmetleri, danışmanlık, servis, bakım eğitim, hizmetin raporlanması, sistemin sürekliliğinin sağlanması, hosting hizmeti, sistem üyeliği gibi yenilik getirmeyen faaliyetlerin istisna faaliyeti kapsamında değerlendirilmesi. İstisna kazanç için gerekli belge şartının sağlanmaması, örneğin proje bitirme belgesinin temin edilmemesi. Özetle, buraya kadar olan kısımda Vergi Denetim Kurumu'nun VDK denetimlerde tespit ettiği hatalı uygulamalara ilişkin açıklamaları, Kurumlar Vergisi Kanunu genel tebliğlerinden derleyerek sizlerle paylaştık. Gelir İdaresi, konuya ilişkin detaylı açıklamalarını zaten yıllar önce gerçekleştirmiştir. Bütün bu açıklamalara rağmen firmalar bu tür bir inceleme sonucunda maliyete katlanmak zorunda kalıyorsa, bunun sorumlusu kim olmalıdır diye sormak isteriz. VDK sempozyumunda konuşmacıların yaptıkları açıklamalara bakacak olursak, sorumlu mali uzmanlar değil, tek bir sorumlu işaret ediliyor.
Teknoloji geliştirme bölgeleri yönetimleri. Her ne kadar ilgili açıklamaları yapan üstadlar sorumluluğu TGB yönetimlerine atsa da biliyoruz ki TGB yönetimlerinin bu konuda kanuni bir görev ve sorumluluğu bulunmamaktadır. Bunu katılımcılar olarak hepimiz biliyoruz. Ancak burada bir sorumluluktan kaçınma durumu söz konusu olduğundan bir kez de resmi gazetede yer alan TGB yönetici şirketlerinin görev ve sorumluluklarını paylaşmak istiyoruz. TGB yönetici şirketlerinin görev ve sorumlulukları. 12.3.2014 tarih ve 239 sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Uygulama Yönetmeliğine göre bölgede yer alan girişimcilerle ilgili yönetici şirketin görevleri şunlardır. 1. Girişimcinin kanunda belirtilen amaca uygun olarak faaliyet göstermesinin sağlanması, yürütülen faaliyetlere yönelik talep edilen her türlü istatistiksel veriyi içeren belgenin eksiksiz ve zamanında temini için gerekli denetimlerin yapılması. 2. Girişimcilerin faaliyetleriyle ilgili bakanlık tarafından talep edilen bilgi ve belgelerin belirlenen süre ve formata uygun olarak gönderilmesi. 3. Girişimcinin çalıştırdığı ve ücreti gelir vergisi istisnasından yararlanan kişilerin bölgede fiilen çalışıp çalışmadığının denetlenmesi. 4. Girişimcinin çalıştırdığı ve istisna kapsamında olan destek personeli sayısıyla Ar-Ge personeli sayısının birbirlerine olan oranının kanun ve yönetmelikteki kriterlere uygun olup olmadığının denetlenmesi. 5. Girişimci tarafından talep edilmesi halinde, girişimcilerin yürüttüğü Ar-Ge projesi kapsamında çalışan Ar-Ge personelinin, bölgede yürüttüğü görevle ilgili olarak bölge dışında geçirmesi gereken sürelerin incelenmesi, uygun bulunanların onaylanması ve bu sürelere ait belgelerin incelenerek arşivlenmesi. 6. Her türlü hesap ve işlemlerin yıllık olarak 01.06.1989 tarihli ve 3568 sayılı serbest muhasebeci, mali müşavirlik ve yeminli mali müşavirlik kanununa göre yetkilendirilmiş yeminli mali müşavire incelettirilmesi amacıyla yeminli mali müşavirle her yılın Ocak ayı sonuna kadar o yıla ilişkin sözleşmenin yapılması ve yeminli mali müşavirin bakanlıkça belirlenecek yeminli mali müşavir rapor formatına uygun olarak bu yönetmelik kapsamında düzenlediği mali denetim raporunun birer örneği her yılın Haziran ayı sonuna kadar hem kendisine hem de bakanlığa sağlanması. Aslında birkaç madde daha var ama girişimcileri pek ilgilendirmediğinden sizleri daha fazla maddelere boğmak istemedik.
Gerçekleştirilen etkinlikten beklentimiz, ortaya çıkan sorunlarla birlikte bugüne kadar kaç firmanın incelendiği ve ne kadarlık bir işlem gerçekleştiğinin açıklanmasıydı. Ancak ilgili veriler açıklanmadı. Takip ettiğimiz kadarıyla 2024 yılı son çeyreğinde başlatılan bu uygulama birçok firmayı kapsayacak şekilde sürdürüldü ve görünen o ki denetimler devam edecek. SGK ve uzaktan çalışma tartışması. Bir başka konuya gelecek olursak, toplantıya Teknokentler adına katılan bir konuşmacının paylaşımını aynen aktarmak isteriz. TGB'lerde yer alan firmalar SGK işveren payı ödemiyor. Bu sebeple SGK'da bir açık söz konusu. Ayrıca bilişim uzmanlarının %100 uzaktan çalışmasıyla TGB'ler boş kalıyor. Bu konuya da değinmeden geçmeyeceğiz elbette. Evet, TGB'lerde yer alan firmalar SGK işveren payının %50'sini ödemiyor, istisna kapsamında. Ancak bir firmanın 1 lira borcu var ise ilgili ekran açılmıyor. Bu da şu anlama geliyor. İstisnadan faydalanan firmalar aslında SGK sorumluluklarını yerine getiren firmalardır. Aynı şekilde uzaktan çalışma pandemi ile hayatımıza girdi. Ancak iyi ki de bu uygulama hayata geçirildi. Eğer böyle bir uygulama olmasaydı, tıpkı Ankara Anlaşması kapsamında binlerce kişinin yurt dışına gitmesi gibi yine bu beyaz yaka çalışanlarını kaybetme riskiyle karşı karşıya kalabilirdik. Dolayısıyla sadece şunu belirtmek istiyoruz. Eğer bir firma yönetmiyorsanız, hayatınızda bir kere olsun maaş, SGK, vergi gibi sorumluluklarla yüzleşmediyseniz, ne olur bu konularda ahkam kesmeyiniz. TGBD niye katılmadı? VDK'ya gerçekleştirdiği etkinlik dolayısıyla teşekkür ederken, etkinlikte gözlerimiz Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Derneği, TGBD yönetimini de aradı. Ancak kendilerini etkinlikte göremedik. Konu tamamen kendilerini ilgilendirse de maalesef TGBD yönetimi etkinliğe katılım göstermedi. Ayrıca bugüne kadar bir açıklama yaptıklarına da şahit olmadık. Demek ki TGB içerisinde yer alan firmalar, sayın yönetimin pek ilgi alanına girmiyor. Toparlamak gerekirse, ilgili toplantıya katılan yeminli mali müşavirler, sorumluluğun kendilerinde değil, TGB yönetiminde olduğunu söyleyerek sıyrılmayı seçtiler. Teknoparklar sorunlarını dile getirip ayrıldılar. VDK ise görevi kapsamında gerçekleştirdiği uygulamaları ve sonuçlarını anlattı. En başarılı kısım da zaten burasıydı. Daha iyi olabilir miydi? Evet olurdu. VDK uzman ve yöneticilerine daha fazla söz verilebilir, problemlerin daha net açıklamaları yapılabilirdi. Bizim çözüm önerimize gelecek olursak, görünen o ki mevcut durumda sorumluluk konusunda bir belirsizlik yaşanıyor ve inceleme sonuçlarının yükü doğrudan firmaların üzerine biniyor.
Bu nedenle firmaların mali konularda daha titiz davranmaları ve sözleşmelerine olası problemler karşısında sorumluluğun paylaşımını sağlayacak ek maddeler eklemeleri önem kazanıyor. Bu sorunun çözümü için Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı öncülüğünde tüm paydaşların bir araya gelerek detaylı bir tartışma ortamı oluşturulması gerekiyor. Ve son söz. Herkesin artık elini taşın altına koyması gerekiyor.